Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosuyla sizlerle beraberim. Bugün sandık açılımına devam ediyoruz. Önceki videodan sonra yine yazanlar oldu. Sandığımı aç abi, sandık biriktirdik diye. Hem klandan olsun hem başka arkadaşlar olsun. Şu anda yine iki hesaptan ve kendi hesabımdan sandık açılımları yapacağız. İkinci hesap özellikle çok güzel ve sürpriz bir hesap arkadaşlar. Ama bu hesapta Ömer'in hesabı. Ömer Zehir sanırım, öyle nickinden öyle anlıyorum. Kendisi nispeten biraz daha düşük kupada ve buralardaki kupadaki insanların sandık açımları daha güzel oluyor arkadaşlar. Çünkü bir şeyler çıkma ihtimali daha yüksek. Full hesaplar sıkıntı. Bir önceki videoda bunu test ettik. Bugün daha da fenası var, öyle <laughs> söyleyeyim size. İki büyülümüz, bir efsanemiz, bir mega yıldırım sandığımız. Bunu hep söylerken tekliyorum. Kralın yolculuğun 40 seviye sandığımız var arkadaşlar. Evet, bir de klan sandığımız varmış. Daha fazla Clash Royale için ve sandık açımları için mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin de sandığınız varsa bana Instagram'dan dediğim gibi ulaşabilirsiniz her zaman. Farklılık olsun, klan sandığıyla bir efsanevi garantili sandıkla dediğim anda görmüş olduğunuz gibi buradan bir tane joker kart verdi. Güzel. 7 tane joker kartı olmuş. Acaba efsane verecek mi, vermeyecek? Onun yerine joker kart verdi. Yani bir efsane garantili dedik, onun yerine daha ilkten joker kart olsun. Olsun, en azından bir efsanevi gibi düşünebiliriz bunda. Şurada bir sandığımız var. Bu sanırım evet, savaşçı sandığı, kahraman ne istiyor hep unutuyorum adını. Ne verecek? Sevmem. Umarım arkadaşımız sever ama hiç sanmıyorum. Güçlü madenciyi daha seveni görmedim. İlk çıktığında fena değildi ama sonradan yani bilmiyorum. Modası geçti gibi hissediyorum. Devam ediyorum. 20 taş verdi. 5 tane kraliyet paketi. Barbarlar, serseriler. Ne bu barbarlar, serseriler, muhafızlar, saçma sapan hep larlı. Minyon sürüsü geldi. Top geldi. Teşekkürler. Tesla. Boşluk. Elektrik. Yani bir de elinde olan Ömer, kardeşim kusura bakma. Yani şanssız bir şey oldu da benlik bir şey yok Ömer. Ezele dön Ömer. Şurada bir dev sandığımız varmış. Şunu da hemen hızlı bir şekilde açalım. Yani bana çıkartmıyor oyun, biliyorsunuz. Açtığım insanlar da çıkartmıyor. Bana yapmıyorsun bari insanlara bir desteğin olsun oyun. Allah seni kahretsin. Yukarıda da ödüller falan var. Ha, dev sandıklar açmamış benim için. Ya adam adam. Umarım senin için şuradan bir şey çıkartırız be. Abi inanılmaz bir şekilde adama dev sandıklardan çıkmıyor. Bak özellikle dev sandıklar bana bırakmış. Ver bir tane lan. Kaçıncı bu oldu? Hadi. Ver. Ömer yok kanka, bu benlik bir şey yok, görüyorsun, gözünü sevdiğim ya, Allah için ya, bu benlik bir şey değil ya. Devam. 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 Yok abi, Goblin çetesi abi. Bak bak, dördüncü abi bu. 4'te 0. 4'te 0. Hadi benim hesap sıkıntılı. Oğlum yok, bu dev sandık. En kötü sandık ilan ettim tekrardan. Bir ara diyordum artık hakkında konuşmayacağım diye ama tekrardan karar verdim yani. Bu oyundaki en kötü sandık dev sandıktır arkadaşlar. Hayatta da dost sandıklarımız, onu hep söylüyorum. Bakalım büyülü sandık sevdirecek mi kendini? Mutlu edecek mi bizi? Normalde severiz biliyorsunuz, aramız iyidir. Minyonlar ya, olan şeyler gelmesin çocuğa ya. Lütfen ya.
Büyülü sandıkta büyüsünü... Bende mi bir şey var? Daha yeni duş aldım. Bilmiyorum yani. Bir sıkıntı var. Bir sıkıntı mevcut. Büyülü sandıktan devam ediyorum yine arkadaşlar. Joker, Havan, Kraliyet domuzları geldi. Felaket kulesi, mezar taşı. Sürekli mezar taşı geliyor. Klan... Ya yine efsane. Oğlum ne oluyor lan? Erdem kendine gel. Ne oluyor lan? Bir şey yapmam lazım. İncirler olana kadar. Bu sandıktan da efsanevi çıkmazsa şunu var ya, bakın ne yapacağım. Şunu bak bu sandıktan da çıkmazsa. Yaşlı cadı geldi ya. Efsanevi <laughs> çıkarttık ya. İyi oldu ya. Az daha var ya bu şey oluyordu ya. Mega Yıldırım sandığından devam ediyorum. Anahtarla aç dedi. Taşım harcama Erdem abi dedi. Ben de buradan şöyle açıyorum. Şimdi 27.702 altın 7. Oha! Oha! 78 tane mezar taşı. Bugün mezar taşı günü herhalde, anlamadım. Şok birliği, korumalar. Golem geldi. Aha. Efsanevi bir tane de Joker mi verecek? Ne verecek? Şey mi verecek? Savaşçı mı verecek? Ne verecek? Oo, ikisi birden çıktı, çok iyi. Bak bu güzel oldu. Lan ne madenci ver. Neyse, Allah'tan değiştirebiliyoruz. Goblinstein elinde olmayan bir tane bunun şey vardı. Savaşçı vardı. Onu bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Şampiyon vardı. Bak Küçük Prens 13 falan olmuş. Bir tane neydi? Goblin makinesiydi sanırım. Elinde hiç yok. Onu bulmaya çalışmam lazım. Yani bütün değişimlere kullan. Şunu kullanayım da şu bari başka bir şey değişsin de işine yarasın. Hadi lan. Al, çıkmayanı bulmam lazım. Yani son şansımda bunu da deneyeceğim abi. Diğer kartları değişmek istemiyorum. İnşallah o olmayan gelsin artık lan. Yalnız adamın arkadaşlar şeyleri çok yüksek. Neyse, kullandığı destesindeki geldi sonuç olarak da. Şampiyonları çok yüksek. Bak bunu almaya bulmaya çalıştım Goblin makinesini ama bulamadık maalesef. Ufak bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben bunu şampiyon olarak hatırlıyordum arkadaşlar. <laughs> Ömer vallahi trollemedim bak hesabını. Ciddi söylüyorum. <laughs> Ömer bir daha da bana hesabını vermeyebilir arkadaşlar sandık açılımına falan. Ömer hakkını helal et. En azından destendeki kartı çıkartmış oldum kardeşim. Öyle düşünelim, olur mu? Canımız sağ olsun. Ömer'e çok teşekkür ediyorum. Ve sıradaki sürpriz hesabımıza geçiyorum. Klanımızın medarı iftarı, sıralamaların adamı Eternal'ın, yani Selahattin'in hesabındayım arkadaşlar. Adam çok güçlü. Adam baya baya sağlam bir adam. Kastığı kupalar falanlar filanlar, klanımızın zaten yardımcı lideri kendisi, benim için sandıklar biriktirmiş. Bir tane dev sandığı varmış. Yanlışlıkla açmış dedim, zaten bir bok çıkmıyordu. Önemli değil. Şöyle bağış yapalım. Sonuçta kendisi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar klanımızda ikincisi.
Yani bayağı sağlam bir adam. Memati Lo görüyorsunuz zaten. Kafa kafaya gidiyorlar sürekli. Dedi ki abi dedi hesabımın içinden geçebilirsin. Ben de öncelikle bir hesabına bakalım. Zaten bu hesabın neyinin içinden geçeceğim? Hesaptaki her şey baksana, her şey elit. Her şey full neredeyse. Yani 14'ün aşağısında bir şey var mı? Aa, efsaneler falan var. İyi, çıkartılacak şeyler varmış. Oğlum bu kadar full olmayan bir hesapla sen nasıl bu kadar yüksek kupalarda falan takılıyorsun lan? Helal olsun lan sana. Adam sağlam ama tabii ki çoğusu da elit falan. Elit Joker kartım da birikecek dedi. Büyük ihtimalle 10.000 olur dedi. İki tane şeyi de elite yükseltebilirsin. Onları da yapacağız. Joker parça falan da şuradan hatta bir tane Joker parça alayım. Direkt şuradan bir tane çaldım. Görmüş olduğunuz gibi müthiş bir destesi var. Ben de bu desteğe geçeyim mi diye düşünüyorum ama tabii biraz oynamak lazım, öğrenmek lazım. Zor da yani deste. Şöyle şu sandıklardan başlayacağım arkadaşlar. En güzel yerlerini sizlere yayınlayacağım. Yani komple yayınlamak istemiyorum sıkıcı olmaması adına. Güzel şeyler çıktığı zaman sizlere göstereceğim. 3 yıldızda ne verirsin? Güzel Joker kart adamın işine yarar her türlü. Dev sandık bakalım Eternal'a çıkartabilecek miyiz? Yani bu hesaba efsanevi çıkartabilirsem, aa, şifacısını yükselttim. <laughs> Dev sandıktan yine. Yani bugün dev sandıktan artık bir efsane. <laughs> Abi şaka gibi çıkmıyor ya. Hani bilmiyorum hadi bak bu hesaba çıkmamasına okey derdim ama az önceki hesapta 4 tane falan açtı çıkmadı. Çok enteresan abi. Bende bir şey var bu dev sandığa karşı. Beni sevmiyor. 2 başlıyorsun 2 bitiriyorsun. Allah da seni kahretmesin be. Hadi artık şundan bari. Ya önden de veriyor destansı falan, hiçbir şeyi kalmıyor ki. Bir tane destansı veriyor bize ya. 2'den artık 4'e Oha oha, 2'den başlayıp 2'de bitiriyor ya. Goblinler neyse elinde full olmayan bir şey geldi en azından da. Dev sandığı artık konuşmaya bile gerek duymuyorum farkındaysanız. Hiç heyecanla yükselmedim bile yani. Şöyle flamayı açmış olduk. Kendimden önce kardeşimi açtım olsun. Şöyle bir de ikincisi de gelmiş, güzel. Bilmiyorum kullanır mı ama bence ilki daha güzel ama. Ben flamayı çok sevmememden dolayı biliyorsunuz Mini Pekka ve Pekka hariç falan filan, Mega Şövalye hariç. Bunlar bana çok hitap etmiyor. 45 tane Joker kart geldi Ender. Sonunda güzel sağlam bir sandık geldi. Joker sandığı bakalım. Yani zaten Joker verecek. Bunda çok bekleyecek de aslında bir şey yok ama şampiyon olarak ne verecek göreceğiz. Ne vereceğim? Olur olur, Okçu Kraliçe. O da zaten fullmüş. Yani 4000 tane kart da aldık. Hiçbir boka yaramadı açtığım şey. Bir tane daha şöyle Joker parçamız 3 oldu. Güzel. Burada bayağı bir şey biriktirmiş. Bakalım buradan bir şey çıkartabilecek miyiz? Hızlı bir şekilde buradan devam ediyorum. Çıkarsa gösteririm size. Aha 4. Hadi lan. Woo!
Çok iyi oldu bak Selahattin. Sihirli lambayı ben sattım ha. Alaaddin Selahattin ama. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 12. seviye bir efsanesini direkt 10. seviye çıkartmış olduk. Bak ikidir böyle bir şey oluyor bende 4 yıldızda, güzel. Sonunda be düzgün bir şey verdi. Aha yine 4. Daha yine. Ah be, ver bir efsane bir daha işte. Sevindir bizi be. Ne Joker kart ne. Tam Selahattin'in işine yarar bu işler ama bizim işimize yaramıyor arkadaşlar. Rate. Aha. Bu zaten max'mış ki. Adam da her şey max. Tamam burası da bitti. Burada 8 tane ödül. Ne almadık lan biz ödül olarak? 8 tane. Ne? Kaçırdığımız arada ödül. Aa bir tane de dev sandık sürprizden çıktı. Artık burada da verirsin. Allah belanı vermesin oyun gibi senin ya. Bunları ben bilerek bırakmıştım. Arada diğerlerini de kaçırdım. Aa! 2335 tane. Şöyle anahtarla büyülü sandıkları açmaya başlıyorum arkadaşlar. Bari büyülü sandıklardan yüzümüz gülsün be bugün. Vallahi bak. Şimdi gideceğim yine kendi hesabımdan efsane falan çıkartacağım. Ayıp olacak adamlara bak. Bunda çıkmadı. 1'de 0. 2'ye bakalım. Hadi be. Bak adam o kadar hesabını bize teslim etti bir şeyler yapalım diye. Ver la Allah'ıma çıkarttık sonunda ya. Ya büyülü sandık seni verene kurban. Yaradana kurban. Yaradana yaradana. Bastım. Ne çıkarsa çıksın. Bilmiyorum neyi eksik neyi fazla. Olmayan bir şey çıksın. Full olmayan bir şey çıksın. Ya full bu da ama ya. Full olmayan bir şey ver ya. Ne yapacağız biz elimizdeki şeyi Joker kartını ya. Devam. Bir tane daha ver efsane hadi. Az önce olanı verdi, şimdi olmayanı vereceğim. Değil mi? Mini Pekka'yı gördüm arada direkt geçti. Yok abi vermedi. Pekka, mini Pekka falan verdi. Hepsi de adamın elinde var. Neyse dur şimdi. Koleksiyon kaç oldu bunu dur. Aha. Elit Joker kartla 2 tane 15 yapabilirsin abi dedi. Şimdi bir yanım diyor ki Selahattin'e troll bir şeyler yap. Ama diğer yanımda diyor ki adam klanımızın medarı iftarı. Öncelikle bir hakkım olsaydı net bir şey yapar bırakırdım. Ama iki hakkım olduğu için tabii ki arkadaşlar bir tanesini mini Pekka üzerinde kullanacağım. Selahattin kusura bakma kardeş. Yani bunu yapmasaydım izleyicim bana kızardı. Hakkını helal et, bir tanesini mini Pekka'ya şöyle 15 yaptım. Bilmiyorum sevindim mi üzüldüm mü onu göreceğiz. Kullan diyorum. Diğerini de şöyle bir bakalım. Şampiyonlardan birine kullanalım ya. Okçu Kraliçe. Clash of Clans'tan da çok severim. Okçu Kraliçe'ye basayım abi bunda. Hatta şöyle yükseltmelerini de ben yapabilir miyim acaba? Mini Pekka'yı şöyle ücretsiz bir şekilde 15 seviye yapmış oldum. Okçu Kraliçe'yi de şöyle 15 seviye yapalım. Valla güzel oldu bence. Baya güçlendi. Baya güçlendi. Elbet kullanırsın kanka. Bakayım hiç kullandığın mini Pekka'lı bir destem var mı lan acaba?
Adam hiç mini PK hiç yanından geçmiş mini PK'nın. Selahattin'e çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel bir açılım oldu bence. Bayağı bir şey biriktirmiş kendisi. 9. ligde zaten burada kasmıyor ama değil mi? Nerede kasıyor? Kupa yolunda mı kasıyor? Yok, kupa yolunda kasmıyor. Burada kasıyor herhalde. Çok hakim değilim bu işlere. Bende cacı 2 sandıklar var birazcık. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Ben yani sürekli sandık biriktiremiyorum. Çıkanları zaten hani devdir, büyülüdür falan onları saklıyorum video için ama onun dışındakiler yapacak bir şey yok. Ayrıca burada da birazcık sandıklarım var. Buraları da açalım hızlı bir şekilde sizlerle birlikte. Yine güzel bir şey çıkarsa göstereceğim. Dev sandık o kadar vermedim millete, bana da verme. İstemiyorum. Sevmiyorum seni kardeşim. Büyülü sandıktan benim ümidim var ama. Şöyle güzel bir büyülü sandıktan efsanevi çıkartırım diye düşünüyorum kendi hesabıma. Büyücü çıkmasını sevindim. Valkür'e sevindim, o kadar. Şu dev sandığımı da açıyorum. 5300. Bir tane de klan sandığı açalım şöyle. Buradan da efsanemiz geldi. Haydut. Koç birincisi severiz. Bu da 12 oluyor zaten. Yükselteceğim. Hepsini yükselteceğim, merak etmeyin. Klanımız da iyi gidiyor. Bayağı uzun video oldu. Montajdan sonra kaç dakika kalacak bilmiyorum ama ben 25 dakikada sandık açılımı yapıyorum arkadaşlar. Bir sonraki video mutlaka gameplay videosu olacak. Hiç merak etmeyin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sandıklarınızı biriktirirseniz Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.